Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz değil mi Asel? Asel kaç gündür kek yapalım, kek yapalım. Bir anneme bir bana. Artık bugüne kısmet oldu. Değil mi aşkım? Neyle yapacaksın keki?
Kakao.
Kakao yok ki.
Sade yapacağız.
Hayır, kakao.
Kakaolu mu? Tamam, bir bakalım kakao varsa kakaolu yapalım.
Sıvı yağımız bitmiş. Ben gittim sıvı yağ aldım geldim. Şimdi e, makinede yapacağız. Çırpıcımız yok çünkü burada robot yok. Bu daha iyi çırpar diye düşünüyoruz değil mi Asel? Asel de ilk defa yapacak o makineyle. Hep blenderla yapıyordu. Heyecanlı o yüzden. Sabahtan beri durmuyor yerinde. Konuşsana.
Ne sabah? Geldiğimizden beri şey, e, kendi çırpan makine diyor bunun adına. Bunu da yapalım, bunu da yapalım. Artık bugün boş bulunduk.
Konuşsana kızım.
Bugün yapıyoruz değil mi Asel'cim?
İçine kaçırdım. Ne oldu?
Ee, içine mi kaçırdın?
Geri aldım.
Evet. Ne yapıyorsunuz Asel Hanım?
Kek.
Kek. Teyzesi yumurtaya sen de dokundur, o kırıyormuş gibi oluyor. Asel'e dokundur.
Nasıl dokunuyor?
Kır ilk önce.
Parmağımla.
Öyle mi kırıyormuş gibi hissediyorsun?
O öyle kırıyor.
Güzel. Asel katı şeyleri koyduracak şimdi, sütü falan. Tamam mı? Asel biz yapmayacağız ki bunu, makine yapacak. Hı. <laughs> Değil mi? Kolay olacak. Evet, şimdi sen şekeri dök. Dört tane yumurta kullandık oda ısısında. Annemin yıllardır kullandığı, yaptığı kek tarifi bu. Dök aşkım.
Hepsini.
Evet. Bir su bardağı şeker. Evet. Şöyle.
Şöyle bir su bardağı şeker koydular. Şimdi Asel çırpacak.
Asel burayı çalıştıracaksın. Hadi bakalım. Sen yapabilir misin?
Biz çırpmayacağız anne.
Aşkım. Ay, biz ay he tamam.
Kendi çırpacak.
Evet, şu ayarını aç demiştim. İlk böyle biraz yavaş çırpsın değil mi? Sonra hızlı çırptıralım. Gördün mü?
Aynı şarkı çalıyormuş gibi.
Değil mi?
<laughs> Asel.
Ceviz de koyabiliriz içine aslında.
Evet olabilir.
Ama kırıcımız yok.
Asel. Ne ne yok?
Bir fotoğrafımız çekelim.
Asel bak.
Kırıcı. Cevizi kırmak için.
He.
Neyle ezebiliriz? Ama ağır oluyor cevizli kekte değil mi? Hafif daha iyi.
Sade daha iyi bence.
Bir de çay koyarız Asel yanına.
Ne koyalım?
Nazik, bugün yine çok güzelsin.
Ne? Teşekkür ederim canım.
Artık yavaş çek.
Biraz hızlı yapalım mı? Köpürsün. Tamam mı? Bay bay yap. Durdur artık. <laughs> Evet, bu da ablam. <laughs> Herkes çok kişi tanımaz. Çok da çıkmadı zaten kameraya.
Evet, ben ilk defa çık- ilk defa mı? Ya annemde de çıkmıştım ama.
Kıyılardan, köşelerden çıkıyor yanlışlıkla. İnşallah o da belki başlar <laughs> bu işe.
Yanlışlıkla evet. <laughs> Aselcim bak.
Bugün de bu Asel bunun kızı, değil mi? Asel sen annen bu mu? Asel utangaçlaştı. Normalde çok konuşkan.
Evet, Asel normalde çok konuşkan. Biz Asel bizi konuşturmaz zannediyorduk ama Asel hiç konuşmuyor. Niye konuşmuyorsun?
Ee, yumurtayla şekerimiz de köpürdü, onu da göstereyim.
Evet, Nazik dedik böyle bizlere resmen bir şey yapalım dedik.
<laughs>
Ne yapalım? Kek yapalım dedik ama
Evet, şöyle. Bayağı köpürdü.
Anne.
babam da
Anne. Gördün mü? Sen
Süt mü? Yağ mı?
ne oldu?
<laughs> İlk süt mü sıvı yağ mı?
İlk fark etmiyor. Sıvıları koyacağız şimdi. Ya süt ya sıvı yağ. O sıvı yağın hepsini koymam ama biraz çok koydum ben. Çok doldurmuşum.
O zaman bunu ben koyayım. Sütü Asel koysun. Ee, yoğurtla da yapılıyor ama süt daha yumuşak oluyor benim bildiğim kadarıyla.
Ya yoğurt, süt fark etmiyor.
Asel al. Ben koyuyordum az daha.
Nazik'cim.
Sen saçlarına bak.
Sen, sen yine de tut orada.
Aferin.
Aferin Asel'e. Bakalım şuradan tepeden.
Benim oğlum da içeri girmek için canla <laughs> can atıyor. Sen saçlarına bakar mısın?
Çok güzel.
Yeni duş yaptı bir de. Evet, göz kararı onu koymuş Sümeyye. Ablacık.
Biz koyduk unumuzu şöyle e, vanilya, kabartma tozu. Bakalım.
İki tane koyduk galiba kabartma tozunu. Çünkü kek kalıbımız yok. Tepsiye koyacağız. İyi kabarsın diye, değil mi aşkım? Aa, sen saçlarını şöyle mi bağlasak Sümeyye? Hiç böyle bağlamıyorsun. Niye?
Bağlatmıyor ikili.
Şöyle alsa. <laughs> Ben çok bağlardım küçükken.
<laughs>
Ama bak böyle.
Evet. <laughs>
Çok da yakışır ama sana.
Orada kek de kendi başına oluyor. Siz devam edin.
Evet. Biz sohbet ediyoruz, kek kendi yapıyor zaten. Ben sevdim makineyi.
Evet, her eve lazım.
ama ben sana alacağım.
Evet, aferin benim aşkıma.
Ben de sevdim.
Aslında annem Aslında annem tariflerini hep bunda yapabilir. Hamuru çok güzel yoğuruyor. Ama takipçileri hep şey diyor. Abla senin yoğuruşuna hastayız dediği için kolu da ağrısa, beli de ağrısa kendi yoğuruyor.
Evet.
Biraz az mı oldu?
Evet, şimdi kekimiz oldu. Asel.
<laughs> Saçlarımı da çek.
<laughs> Asel teyzeye yardım eder misin?
Sümeyye sıra senin telefonunu. <laughs> Kızım balkona kilitledik. Baktık şeye, bir tak tak ses geliyor. Neyle buraya da gittim, baktım telefonunu almış. Tak tak buraya Asel ya, bu nasıl bir çocuk ya?
Nazik bak az oldu dedin.
Üstüne de şöyle koyalım. Sonra alalım mı?
Asel Ilgaz yaramaz bir çocuk mu? He? Hı mı?
Hı hı diyor. <laughs>
As Ilgaz ne yaparsa yapsın hep savunuyor Asel onu.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık Nazik'ciğim.
Afiyet şeker olsun.
Şöyle düzeltelim Asel'ciğim.
Sümeyye benim yaptığım işi pek sevmez.
Heh, her yanına şey olsun, eşit olsun.
Peşinden yine düzeltmeye gitti. <laughs>
Şimdi biz bunu zaten annemden bilirsiniz. Biz tarif vermek amaçlı değil.
Evet.
Asel'in biraz gönlü olsun. Akşama da galiba misafir var. Dayım gelmiş Hollanda'dan.
Evet. Hem de video olsun diye çekiyorum.
Ee... <laughs>
<laughs> Açık sözüm yani. Hemen video içeriği bulmuşum. Şimdi fırına gönderiyorum.
Evet. İşte beraber böyle eğlene eğlene güle güle.
Ben kapacağım.
Kapat aşkım. Kek yaptık.
yüz seksen derecede alt üst ayarda pişireceğiz. İnşallah güzel pişer. Asel merak edip açmaz ağzını inşallah. Değil mi Asel?
Asel'cim açma çünkü e, açarsan iner. Tamam mı bir tane? Kabarmaz.
Evet, kekimiz pişti. Valla tepsinin büyük olmasına rağmen güzel güzel kabardı. Sıcakken de kesiyorum ama inşallah bir şey olmaz.
İstersen o kadar kes Nazik.
İki dilim yapayım.
Hı. Hamur olmasın. Wow, çok güzel olmuş. Böyle eskiler yapar ya, sade kek çayı da yap yanına işte.
Yumuşacık. Evet.
Asel.
Biz bayağıdır yapmıyoruz.
Asel'le şey e, bekliyorlar başında. Ilgaz.
Ben köşeden çıkarsam mı bir tane? Çıkarsam çok sıcak.
Dur çatal vereyim canım.
Evet, kekimiz böyle.
Gerçi sıcak bir şey yapamam şimdi şöyle süngerimsi olduğunu gösterecektim.
<laughs> Bizlere afiyet olsun. İzlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
<laughs> Geri yerine koydu, hadi bay bay.
<laughs> Ne yaptın? Hayır. Otur.
Neşesini çaldı gitti. Sen benim o hamurumu niye aldın?
Ne?
Arkadaşlar benim küçüklüğümden böyle göre göre vallahi hamurumu çalıyor. Bir vallahi bezime bir tanesini aldı kaçırdım. Türkçe konuş. Kola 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 neymiş? <laughs> Bak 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 ellerde nasıl yakışıyor, nasıl güzel oluyor. <laughs> Bana laf ya.